Mesleklere Farklı Sorular serisinin 3. bölümünden herkese merhabalar. Ben Fikret. Bugün yanımda Adana Devlet Tiyatrosu sanatçısı Tuğba Sükmen var. Tuğba'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkürler. İyiyim, sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle seni tanıyalım.
Ben Tuğba Sükmen, Adana Devlet Tiyatrosu'nda oyuncuyum. 2018 sezonu itibariyle orada çalışıyorum. Bu kadar yeter mi?
<laughs> Pekala. Şimdi tiyatro ile ilgili, devlet tiyatroları ile ilgili, oyunculukla ilgili böyle değişik sorularım olacak sana. Öncelikle şeyi sorayım. Devlet tiyatrosunda çalışmak keyifli mi?
Keyifli. Keyifli. Yani tabii ki.
Zevkle yapıyorsun işini.
Yani sevmesek yapamayız biz bu işi zaten.
Peki oyuna hazırlandınız. Günlerce emek verdiniz, prova yaptınız. Oyun günü az seyirci geldi. Bu oyuncunun motivasyonunu düşürüyor.
<laughs> Yani tabii ki seyirciyle daha bizim de enerjimizi etkileyen bir şey. Yani seyirci olmadan tiyatro olmaz.
Hı hı.
Seyircimiz önemli bizim için o yüzden. Ama böyle çok böyle modumuz falan da düşmüyor tabii canım. Yani işimizi
Yani az seyirci geldi, işte emek verdik vesaire olmuyor değil mi?
yok. Yani <laughs> bir şekilde haftanın 5 günü oynayınca hani ertesi gün onu topluyoruzdur herhalde.
Toplu.
<laughs> 5 kişi de gelse oynarız yani.
<laughs> Peki prova sürecinde çok güldüğünüz sahneler var. İşte atıyorum bir arkadaşım bir mizansen çıkarıyor. Bir tiplemenin herhangi bir şeyine çok gülüyorsunuz. Diyelim ki böyle bir mizansen çıkıyordur değil mi?
Tabii.
Çıkıyor, çok gülüyorsunuz provalarda. Sahneye koydunuz ama o sahneye hiç seyirci gülmedi. <laughs> Bir bozulma veya bir düşüklük, motivasyon düşüklüğü oluyor mu öyle olunca?
Kendi adıma olmuyor. Yani ekip arkadaşlarım için de olmuyordur diye düşünüyorum. Yani evet hani reaksiyon, evet yani tabii ki beklenilen bir reaksiyon var ama alamadığımızda da canım niye vermediniz <laughs> demiyoruz yani.
Bir reaksiyon bekliyorsunuz sonuçta orada. <laughs> Peki bir de şeyi merak etmişimdir. Sahnede oynuyorsunuz. Arkada oyuncular bekliyor. Nasıl bekliyorsunuz arkada? Yani arkada sırası gelen öyle bekliyor mu perdenin arkasında, yoksa arkayı bir organize eden birileri var mı?
Yok, herkes kendi sorumluluğunu bilir genelde.
Hı hı.
Çıkacağı yeri bilir, antresini bilir yani. İşte beklediği aftak neyse, işte müzik bitimi ya da bir arkadaşının repliği ise ona göre kendini orada hazır bir şekilde tutar. Yeri zamanı geldiğinde de çıkar sahneye oynar.
Tuğba, şimdi çok uzun yıllardır tiyatro yapıyorsun. Sahnede hiç atıyorum senin için de olabilir, arkadaşların için de. Sahnesi gelen hemen çıkıyor ya, hiç çıkmadığı oldu mu? Veya sen sahneni unuttuğun oldu mu? Veya işte partnerini beklerken gelmediği, <laughs> sahnede öylece kaldığın anlar oldu mu hiç?
<laughs> Yani şöyle repliği unuttuğum ya da atladığım oldu benim de. Ama topluyoruz ya hani herkes birbirini bir şekilde kurtarıyor aslında. Seyirci anlamıyor tabii bunları. Geç giren biri olmuştu. <laughs> Bir arkadaşımız yani geç girdi, hani sahne var bekliyor bekliyor.
Hı.
Yok ya ama <laughs> Sıkıntı yok. Devam ediyor yani. <laughs> Ettiriliyor bir şekilde.
Yani eminim seyirci anlamıyordur ama
Anlamıyordur yok yani. <laughs> Ha, biz tabii arkada bunu fark eden, bekleyen oyuncular olursa biz kendi aramızda tabii onu kopuyoruz yani.
oyuncular arasında.
Onun eğlencesi arkada çıkıyor. Yani sordun ya öyle bekliyoruz.
<laughs> Evet.
Mesela böyle bir şey olursa biz böyle bayağı eğleniriz yani <laughs> orada. Aa, sahne kaçırdı falan.
<laughs> Peki Tuğba, oyunda gelip seni izleyen, daha sonra bir yerde karşılaşıyorsun. İşte bir kafede olabilir veya bir ne derler misafirlikte olabilir. Sana şey diyen oluyor mu? Ya Tuğba, bu oyununu çok beğendim de bana bir kuble oynasana. <laughs> Veya orada nasıl yapmıştın ya o ağız, o şive nasıldı, bunu bize de bir yap diyen oluyor mu?
Ya çok oluyor. Yani izlemeyen de yapıyor bunu aslında ama <laughs> en çok sen yapıyorsun.
Nasıl? <laughs>
Yani şey izlesin izlemesin hani insanlardan öyle aa, oyuncu musun işte ya bize de oynadığın şeyden bir kuple hani falan. Ben de diyorum ki oyuna gel <laughs> yani. <laughs> Hani burası yeri değil, burası sahne değil, oyuna gel. <laughs> Öyle.
Paranı ver izle diyorsun yani.
Yani öyle düşünmüyoruz tabii ama hani zahmet edip de oyunumuza gelsinler canım yani emek veriyoruz, sahneye çıkıyoruz.
Değil mi? O kadar emek verdin.
Dışarıda kafede kahvemi içeyim ben yani.
Yani orası sahne yeri değil falan diyorsun yani.
Tabii.
Pekala. Tuğba, seni sahnede oyun oynarken korkutan, tedirgin eden ne olabilir? Mesela şu olursa ben tedirgin olurum sahnede dediğin ne olabilir mesela?
Ya sahne üzerinde her şey olabilir. Yani bence bütün herkes yani bütün oyuncuların hepsi de bu farkındalıkla çıkıyordur diye düşünüyorum. Sahne üzerinde her şey olabilir. Buna açık olmak zorundayız. Tedirgin eden şöyle düşününce aklıma bir şey gelmedi. Yani çok tedirgin olduğum bir şey yok galiba. Bilmiyorum.
Herhalde bir deprem falan olursa.
Yani deprem olursa
Senin öyle bir durumun mu vardı? Sanki biz konuşmuştuk seninle. Böyle bu arada Tuğba benim arkadaşım aynı zamanda.
evet.
Böyle bir deprem olayı mı olmuştu sen sahnedeyken sen hissetmemişsin. Öyle bir şeyler anlatmışsın.
Evet, evet.
Bizimle bir paylaşır mısın?
Şöyle Kadın Sığınağı oyununda 2018-2019 sezonu sahnede burada oynarken, kendi sahnemizde oynarken deprem oldu.
Hı hı.
Ama ben hissetmedim.
Batu.
Yani hisseden arkadaşlarım var. Hatta bir oynadığımız sahne şöyle, kahvaltı sahnesi, benim sırtım seyirciye dönük. Bir şey oluyor. Hani bakıyorum arkadaşıma işte, annemi oynayan arkadaşım. İşte ona bakıyorum, diğerine bakıyorum. Yani bir tuhaflık var arada bir şey var ama anlayamıyorum. Hani biri repliğini mi unuttu falan. Meğer o an deprem olmuş. Hani onu da hissettikleri için o tedirginlikmiş meğer ekip arkadaşımın yüzünde gördüğüm şey.
Hı.
Ve onların tepkisi aslında o depremden dolayıymış.
<laughs> Ama sen oyundan sandın.
Yani, iyi ki ben aynen yok hani iyi ki hissetmedim yani. Hissetseydim de ne olurdu bilmiyorum.
Yani yaşamadan bir şey diyemem herhalde.
Değil mi? Şimdi öncelikle amatör olarak başladın. Daha sonra konservatuvar sınavına hazırlandın ve girdin. Bu arada konservatuvar sınavı demişken buradan arkadaşlarımıza da bilgi vermiş olalım. Tuğba konservatuvara hazırlanmak isteyen seyircilerimize veya işte gençlere aynı zamanda oyunculuk eğitimi veriyorsun, değil mi? Instagram'ı zaten aşağıda var. Oradan Tuğba'ya ulaşabilirsiniz.
Tabii.
Şey diyecektim, yani o zamanki amatör ruhla şimdi profesyonelsin. Adana Devlet Tiyatrosu sanatçısısın. Orada çıkıyorsun. Ya ben de tiyatro geçmişi olan bir insanım ama tabii ki profesyonel değil. Bunun okulunu okumadım ama profesyonel ruh mu yoksa amatör ruh mu tiyatroda güzel olan?
Amatörken orada başka bir heyecan var bir kere. Aynı heyecan kişiye göre değişebilir tabii bu ama ben kendi açımdan bunu söyleyeyim. Amatör ruh dediğimiz şey aslında o zamanki heyecanın çok başka bir boyutta olmasıyla alakalı. Yani mesela ilk girdiğimde devlet tiyatrosuna yine aynı heyecanım vardı. Ama mesela son 2 yıl için konuşacak olursak <laughs> yani ben de aynı derecede bir heyecan yok. Ha, ama mesela bence mevzu ne biliyor musun? Yani o heyecanı, <laughs>
Bilmiyorum. Anlatsana, mevzu ne? <laughs>
o heyecanı gerçekten buraya taşıyabildiğin noktada hani olay çok daha başka bir şey oluyor.
Olay değişiyor.
Onun hazzı çok daha farklı ve büyük bence. Yani o ruhu aslında kaybetmeden her ne kadar profesyonel hayatta olsan da.
Biliyor musun Tuğba, ben de oyuncu olmak istemiştim. Fakat konservatuvara hazırlanmadım. Hayat beni çok farklı noktalara götürdü ve ben öğretmen oldum. Öğretmenim bu arada.
Öğretmenlik çok güzel bir meslek.
Tabii ki çok güzel bir meslek. Öğretmenlikten bir yere bağlayacağım.
Hı hı.
Şimdi tüm anne babalar çocuklarını sahnede izlemeye bayılıyor. Vay efendim çocuğum çıktı, vay efendim kızım çıktı, alkışlayalım falan işte efendim onure oluyorlar ama bu çocuk anne babanın karşısına çıktığı zaman ya anne baba ben konservatuvar okumak istiyorum dediği zaman hayır. Olur mu öyle şey? Ya sen yine sahneye çık ama önce bir tıp fakültesine git, hukuka git, öğretmenliğe git, mimarlığa git, mühendisliğe git. Onu da hobi olarak yaparsın diyerek böyle o çocukların heveslerini kırıyorlar. Böyle şeyler yaşadın mı? Birinci sorum. İkinci sorum da eminim ki gençler izleyecektir. Böyle şeyler yaşayan, ailesi tarafından bu konuda desteklemeyen gençlere ne önerirsin?
Bizzat yaşadım. <laughs> Benim babam yani o da <laughs>
<laughs> Bildiğim için soruyorum. <laughs> Soruları ona göre seçtim. Evet.
Benim babam da istemiyordu. Yani tiyatro yapmama karşı değildi ama bunu hani bir meslek haline getirip de falan böyle bir şey istemiyordu. Öğretmen olmamı çok istiyordu. İyi ki öğretmen olmamışım bu arada <laughs> çünkü hiç benlik bir şey değil. Yani yıllar içerisinde bunu fazlasıyla anladım. Hep derdik işte ya kızım yap, yapma demiyorum ama hobi olarak yap. Sen öğretmen ol. Üniversite tercihlerimi babam yaptı ya. Sınıf öğretmenliği falan yazıyor. Neyse o öneri olarak da şöyle. Benim kız kardeşim de üniversite birinci sınıfta, ona da çok hani söyledim.
Her ne istiyorsan istediğin şeye gerçekten odaklan. Hani gerçekten isteyip istemediklerini önce bir ölçüp tartsınlar.
Hı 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 hı, evet.
Yani bu çok önemli. Ve evet ya bunu ben yaparım, ben bu yolda yürürüm diyebiliyorlarsa da yürüsünler ve vazgeçmesinler. Ya ben vazgeçmedim açıkçası.
Sen vazgeçmedin. Epey de sınava girdin gibi.
Vazgeçmesinler. Yok, ben ilk yılımda kazandım.
Yok, konservatuar olarak diyorum.
Hı. Üç tane okula girdim.
Ha, 3 okula girdin.
Üçüncüsünde kazandım.
Üçüncüsünde kazandın. Yani ama birincisinde ve ikincisinde pes etmiş de olabilirdin yani.
Ama aynı yıl girdim yani.
Ama etmedin.
Yok, etmedim. Hatta üçüncüsünde yine kazanamasaydım tekrar hayır.
Dördüncüsüne.
Bir sonraki seneye tekrar hazırlanmaya niyetliydim. Ama ilk girdiğim yıl ve üçüncü okulumda kazandım.
Ha. Ne kadar güzel.
Çok şükür.
Peki. Darısı dizilere ve sinema filmlerine vesaire falan diyelim.
Amin.
Şimdi dizi demişken, şimdi biliyorsun bir sürü dizi var vesaire falan. Bu dizide seçerken, ana kast seçilirken veya diğer kastlar seçilirken sence, şimdi bir objektif olalım burada biz bize konuşuyoruz. Gerçekten yeteneğe mi bakıyorlar yoksa tipe mi bakıyorlar?
<laughs> Yani
Yani o kadar kendini geliştirip okullar okuyup işte çok başarılı insanlar mı yoksa mankenlik ajansından getirilmiş kişiler mi? Sence hangisi önemli?
ya benim yaşadığım, birebir yaşadığım çok şey var açıkçası. Yani İstanbul'da kaldığım süreci biliyorsun. Henüz konservatuarı bitirmeden önce gittiğimde de yaşadığım şeyler var.
Evet.
Valla sektör açıkçası öyle bir yer değil. Yani aa, çok yetenekli, hadi bakalım gel falan gibi bir yer değil. Neredeyse gururunu incitecek şekilde şeyler de var.
Hmm.
Yaşayan arkadaşlarım da var, yaşadığım şeyler de var. Sektör için konuşuyorum. Tabii ki yetenekli olmak çok güzel, çok yetenekli insanlar var gerçekten. Ama yeteneğe bakılmadığını resmen yaşadım, gördüm yani tabii ki.
Gördün.
Hani audition'ın çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kendinden şüphe ettirir duruma geliyorsun. Hadi diyelim ki yetenekli değilim abi ben. Ama gururunu da incitecek şekilde o kadar emeğine saygısızlık edilecek noktada şeylerle karşılaştım. O yüzden sektör biraz tipe bakıyor. Zaten hani popüler dünyada galiba işte bu sosyal medyayla falan insanlar hani kendini göstererek, evet, dış görünüşle buradan yürüyeceğine inanan var.
Evet evet, dış görünüş biraz da. Hı hı. Ön plana.
Zaten yürüyen de var. Hani yolu bahtı açık olsun şey değil ama saygıyı kıracak bir şey, gurur incitici şeyler de olmasa ne güzel olur.
Yürüyen de var. Aynen.
Ya bir yaşadığım bir şey var mesela. Bunu anlatmak isterim eğer hani müsaade edersen.
Tabii tabii buyur.
Bir tane audition'a girdik. Ev arkadaşımla bana aynı audition geldi. O sarışın yeşil gözlü, ben işte kumralım hani. Hani kast olarak demek ki net bir kast yok kafalarında. Hani o da olur, bu da olur gibi.
Evet.
Okey. Ondan sonra biz aynı audition'a ikimiz de girdik. Audition açıklandı. İşte ben kendi menajerimden haber almadım ama ev arkadaşımın menajeri arıyor. Bana geldi böyle bir gün işte öğrendin mi işte falan, menajerin aradı mı seni? Yok, hayır. Seçmişler. Kim? İşte kızın ismini biliyorum. Şu şu ki seçilmiş. Ve kız aynı sen. Tıpatıp sen yani. Kast senmişsin. Aradıkları senmişsin dedi. Ve kıza gerçekten baktım. Sadece benden biraz daha toplu bir yüze sahip. Ama gerçekten çok benziyoruz.
Hmm.
Peki dedim yani o zaman audition'ım kötü herhalde. Yok dedi. Gir bak Instagram'dan dedi. Takipçi sayısına bak dedi.
Hadi.
Yemin ederim <laughs> takipçi sayısı çok fazla bir arkadaştı.
<laughs>
Doğrudur dedim. Yani yapımcıların özellikle buna dikkat ettiklerini de bizzat birçok sektördeki kimle konuştuysam söylediler yani.
Dikkat ettiklerini evet biliyoruz. Anladım. Bir de bu oyunculuğun kutsallaştırılması olayı. Mesela ben bir yerde okumuştum veya izledim hiç hatırlamıyorum Tuğba ama şöyle bir şey yazıyordu. <laughs> İşte biz sahneye saygılı insanlarız. Bir oyuncu sahnedeyken Allah korusun diyelim, Allah etmesin diyelim ama babasının ölüm haberini alsa bile o oyun biter. Çünkü sahneye ve seyirciye saygısı vardır. O oyunu bitirir ve o şekilde ayrılır oradan gibi bir söylem var. Sen buna katılıyor musun? Yani bu sence nasıl bir durum, nasıl bir olay, yani nasıl değerlendiriyorsun bunu?
Ya benim açımdan öyle bir şey değil. Yani ben Allah korusun öyle bir durum olduğunda valla kimse kusura bakmasın yani. Hani ben insanım her şeyden önce. İnsanım. Bu sahnenin gerisinde benim bir hayatım var. Ve o hayatın gerçekleri var. Böyle bir şey inşallah yaşamam.
İnşallah, umarım. Sadece bir varsayım.
Ama benim bakış açıma göre böyle bana biraz şey gibi geliyor bunlar. Yani hadi lan yani oradan. Hani baban ölüyor.
Değil mi?
Hani o sahneyi terk etsen ne olabilir yani?
Evet.
Hani bunu seyirciye mesela bazen bir şey oluyor. Önden bir ön şey yapılıyor işte seyirciyi bilgilendirmek amacıyla bir şeyler söylenebiliyor.
Hı hı hı. Mümkün yani böyle şey.
Böyle bir şey olduğunda bu belirtilip oyun durdurulabilir bence. Bu benim için tabii ki canım ya bunun böyle sahneye saygısı sanata saygıyla falan ben bir alakası olduğuna kesinlikle inanmıyorum.
Absürt bir şey değil yani diyorsun.
Hatta bunu söyleyenler de Kusura bakmasınlar ama halt etmişler ki Haluk Bilginer de bununla ilgili böyle motomot hatırlamıyorum ama hadi lan oradan deyip daha böyle üslubu farklı bir şekilde <laughs> ifade etmişti.
Halt etmiş diyorsun. <laughs> Evet. <laughs>
Kesinlikle çok katılıyorum.
Pekala. Bu tatsız konuyu kapatıp son bir sorum olacaktı sana. Seni de çok tuttum ama hani sen konservatuvar okudun. Şu an Adana Devlet Tiyatrosu'ndasın. Kıskandığım bir konumda da olabilirsin Tuğba. <laughs> Diyormuşum. Şimdi konservatuvar okuyorsun, eğitimini alıyorsun, akademik olarak kendini geliştiriyorsun ve konservatuvara giriyorsun. Onun dışında hiçbir şekilde akademik eğitim almayıp alaylı denilen hani böyle bir grup var, onlara da çok saygım var. Çünkü Yeşilçam'da olsun, sinema filmlerinde olsun nice üstatlar var eğitim almayıp da alaylı olarak yetişen. Sen bunu nasıl değerlendiriyorsun? Alaylı ve mektepli mi diyorlar? Alaylı ve mektepli olayı.
Öyle diyelim.
Hı hı.
Yani benim bir değerlendirme gibi de estağfurullah yani öyle bir şey değil ama ben kıymetli buluyorum. Çünkü ben konservatuarı kazanmasaydım ben hala tiyatro yapıyor olurdum.
Evet. Ben de çok kıymetli buluyorum bu arada.
Yani çok kıymetli buluyorum.
Evet.
Mesela benim avukat olup da işte oyunculuk yapan, sahneye çıkan arkadaşlarım vardı Kocaeli'nde.
Hı hı hı. Hı.
O yüzden kıymetli buluyorum yani ve benden büyük böyle alaylı olup benden yaşça büyük abla ve abilerimden de çok şey öğrendim. Onlar çok daha saygıyla ve özveriyle yaklaşıyorlardı. Alaylılık, okulluluk ikisi de birbirinden öğrenerek, üreterek çok güzel şeyler yapabilir. Kıymetli buluyorum yani.
Yani ben şu an benim de tiyatro geçmişim var biliyorsun.
Evet.
Beraber sahne de almışlığımız var. Alaylı olarak <laughs> mesleğime ek olarak alaylı olarak bu iş gider değil mi? Yani yapabilirim. Amatör o ruhla ve
Tabii ki. Tabii ki. İstanbul'daki birçok özel tiyatroda bu şekilde tanıştığım çok insan var ve hala devam edenler de var.
evet. Harika.
Yani başka bir iş yapıp, meslekleri başka bir şey olup ama tiyatro yapan ve cidden çok özverili yapan insanlar var. Tabii ki de yapılır yani.
Tuğba'cığım şöyle sonlandırayım. Umarım bir gün bir projede, tabii devlet tiyatrosunda olamaz ama <laughs> belki bir özel tiyatroda, belki başka bir yerde aynı sahneyi paylaşma fırsatı bulurum. Şeref duyarım ayrıca. Katıldığın için çok çok teşekkür ederim. Seni ağırlamak bir şerefti. Söylemek istediğim bir şey var mı bu arada?
Yo, ben de teşekkür ederim konuk ettiğin için.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Bu bölümün de sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.